Herkese merhaba arkadaşlar. Neydi lan ismi? Oyunun adı ne?
Blade Ball.
He, bugün e, Blade Ball oynayacağız arkadaşlar. The Electro King ile beraber.
He.
E işte oyun oynuyoruz öyle. Ben de yapamıyorum işte. Onu, onu geçtik. Ben niye kelim?
Harbi lan, sen niye kes?
Aga kokonatım niye gri? <laughs> Yeter lan!
Dur bak şimdi. A a a. Ne oluyor?
Oğlum vuruyorum. Yeter lan.
Gibi.
Hı.
<laughs> Yeter.
Kabuğum geldi, saçım gelmedi.
Aha. Abi bu ne zaman gidiyor?
Aga kendi hesabımda olsaydım var ya on K'ydım ben.
He.
on K'ydım. Aga hesabımı nasıl geri alacağım ben?
Ana.
Yes! Kudurmayın, çatlamayın, çatlayın ya da. Ne yaptın lan?
Titan Blade mi?
Aga ben yayını açtım mı? <laughs> He, açmış.
Aygün.
Ne?
Oo!
Ne yaptın lan?
Titan Blade. Ah. Aygün mama.
Tövbe tövbe. O ne? Teşekkür.
Ne? Bak.
Niye ilk benden başlıyor? Ama vurdum. Ekrana üç bin kez tıklıyorum olmuyor.
üç bin kez tıklama. Toptan geldiğinde tıkla.
Oğlum öyle bir şey olmuyor bende.
Öyle bir şey var.
Bende yok. Anla.
Anlamıyorum. Ne yapacağım?
Anlamıyorsan anlama kardeşim, o zaman bence.
Gel boyum.
<laughs> Gelemedim.
Aa.
Allah Allah.
Bu ne abi?
Ne ne?
Şikayette bulun. Ben oyunu şikayet edeceğim.
Harbi lan.
Bu ne? Oha!
Titan Blade'imi kullanma zamanı.
Ha iyi, senden başlasın. Ama tam geldiğinde vurdum. Neyse ben kutu açacağım.
Açma.
Bedavaya aldım. Ne çıktı?
Ne çıkmış?
Bak de bir şey diyor.
Bak ne bir şey, ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Titan Blade'imizi çalalım.
Bu ne? Bu ne?
Ya
Kılıçlar. Pakle eksi diye bir şey bu.
Battle Axe.
Ne pakle eksi?
Savaş baltası mı ne?
Pakle eksi. <laughs>
Geber mi? Hatta geber lan. Bana ne? Titan Blade. Topa vur artık, şu topa vur.
A F K'ydım ya.
Ya A F K'na tüküreyim. İkinci A F K'm bu ha.
<laughs>
Nasıl vuruyor?
Oha yakıyor. Lan. Oğlum yandan baksana bana.
Ay yandan tüküreyim seni.
<laughs> Bana girmiş gibi gözüküyor. Şöyle baksana ekrandan. Ama yine bir kere bastım.
Top tam gelince basacağım.
Bir kere bastım işte.
Sen de bir top oyunsun. Ne?
Ya geldi de üç kere basıyorum.
Geldiğinde üç kere basmayacaksın gerizekalı.
Tam geldi de tutturamıyorum ben.
İşte malsın.
Ya sensin o. Geri zekalı. Ablan, abla, ablan laf soktu.
Titan Blade'imi vurdum. Ha yeter.
Yeter lan.
Oynayamıyorum ben, ne yapayım?
Hep bana geliyor. Sana niye gelmiyor?
Sana mı geliyor? Ver bakayım.
Hep top sana geliyor. Ah. E bu ne?
Ne bileyim ben.
<laughs> Kokonat abla.
Ha şimdi sana geliyor. Geri zekalı. Sen ne sorun bende değil.
Oha çok para varmış, kılıç alacağım.
Hayır sakın.
Evet. <laughs> Evet.
Al şunu.
Benim sıfır param var.
Tamam mı?
Yes lan. En azından kılıcım senden daha güzel. Bana girmiş gibi gözüküyor.
Aa,
Bak şimdi tam geldiğine bak.
Şimdi
Çıldıracağım ya. Abi o şey gibi şey, uzun kılıcı çıkarsana.
Şey gibi şey diyor. Ne diyorsun dayı ya?
<laughs> Uzun kılıcı çıkarsana. Uzun kılıcı çıkar.
Aga şey gibi şey ne demek?
<coughs> Şey demek.
Ne şey demek? Ya şuna bas amına koyayım.
Aga A F K'ydım, A F K.
Ya videoda izleyeceğim bir kere. Bunu sen de biliyorsun. Videoda izleyeceğim.
Ya top tam geldi de harekete girdim.
Aa bunu ye Aygün.
Basamadım.
Bak bunu ye bunu. Bunu ye. Basamıyorum ama. Sikeyim. Niye basmıyorum?
Ama blue basıyorum.
Basmıyorum bir kere. Sen böylesin. Bak. Bak. Ay bana bak. Bak top geliyor tamam mı? Bak sen böylesin. Ondan sonra top sana geliyor gibi gibi.
<coughs> Oğlum çok güzel bir şey yaptım az önce.
Ben bilmem ne. Siktir sen.
Ee, ben kazandım.
Allah çok büyük bir şey yaptım.
Evet. Bu ne? Adam yakışıklıymış.
Adamı sal.
<laughs> Salın lan. Bu ne?
Tam bile basıyor. Niye öyle?
Sen öldün.
Ben mi?
Evet.
Tamam.
Gideceğim kutu açacağım.
Hadi git sen kutu aç. Harbiden aç.
Lollipop çıksın. Lollipop. Kıç hiç diye bir şey çıktı. Ama başarıyorum galiba.
Allah'ım
Bu ne? Oha odun var.
Allah'ım odun var diye.
Abi bir şuraya baksana bir.
Evet.
Kılıcıma baksana. Kılıcım çok güzel.
Abicim ne yapıyorsun? Gördüm. Bloğa basıp topa doğru gidiyorsun. Ben sana ne dedim? Top sana gelince bloğa basacaksın. Bloğa basmış topa gidiyor.
Ağlamak istiyorum.
Ben ağlıyorum zaten ya.
<laughs> Oh. <coughs> Ne oluyor?
Ya.
Ya. <laughs> Ağlayacağım.
Ben ağlıyorum ya.
<laughs> Kaç kere diyeceğiz?
Ya bu ne ya?
<laughs> İhti dayı.
Ne diyorsun?
<coughs> Zıplamaya karşı zıplama. Zıplamış ki. <laughs> Oğlum bir videoyu açıp izler misin ben bunu yay yayınladığımda?
Zaten izleyeceğim. Neler yaptığını, ne, o gerizekalılıklarını görmek istiyorum.
Oğlum, oğlum ben çok iyi düştüm bu arada.
Hayır, ne yaptın?
<laughs> Yakından gördüm.
Ne yaptın? Zaten videonun yarısını, oynadığımız oyunların yarısını öldün zaten. Abi direkt öldün ya, basmadım bile.
Sana ne lan?
Ama öldün sandım ya.
<laughs>
Aa.
Çevireceğim günlük ödül. Bu ne? Döndür sıfır yazıyor.
Döndü sıfır tabii. Fakirler çeviremiyor.
Ya kes. <laughs> Robux vereceğim. <laughs> on bin Robux yatıracağım lan.
Yatırırsın. Öyle ağzına koyarım.
Oğlum bu ağaç ne? İçime mi giriyor?
<laughs> Ben çıkartıyorum.
<laughs>
Şey şey.
Ağacı sokuyor tamam mı? Monteliyor bana arkadaşlar.
Tabii. Böyle e, topa bir vuruyorum, bir koyuyorum topa ayrılmıyor.
Ağacı bana montelemiş, her öldüğümde çıkıyor.
Tabii. Topa bir koyuyorum, e, top ağzına giriyor.
Oy! Abi. <laughs>
Abi o ne? beş saniye önceden gidip bloğa basıyor. Abi ben bloğu köklüyorum, basmıyorum. Ya götür.
Bir de şöyle baksana.
Aa, ayrıl. Kokonatın içinde.
Ben kazandım.
Aa ben kırmızı oldum. Titan Blade kaldı lan bende. Ha gitti.
Neyse arkadaşlar. Şimdi biz normal server gireceğiz.
Yok yok.
Özeldeydik.
Bence böyle güzel.
Yok ya. Tamam bir el daha atalım, ondan sonra gireriz.
Sen no ya sen normal bak burada dayanamıyorsun. Normalde nasıl dayanmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs>
Hmm, noob demez de seni. Neyse, arkadaşlar ben giriyorum. Hadi.
Arkadaşlar girdik şimdi. Ee, arkadaşım gelmesini bekliyoruz.
Ha?
He?
Neredeyim lan?
Senin ben. Videoda da mı yapıyorsun?
Hayır boş ver. Çıkmadı o çıkma.
Lan bir şey hissediyorum. <laughs> Oğlum bu şarj aleti ne?
Boş ver. Şimdi agam.
Ee?
Şarjımı taktım ve artık proyum. Ya bir içimizden geçecek bunlar ya. Ay Gül abla ben korkuyorum.
Yani içimizden geçecek. Ha. Oğlum en fazla yedi yüz var lan ya da yüzdü.
Öldüm mü ben? Oyunum mu oldu benim ne?
Cici bebe kardeşimiz ölmüş.
Ya kes ses.
Hayır, Cici bebe yazıyordu ortada.
O zaman o zaman değiştireceğim ya.
Yani ahem yani.
Ne yaşıyor? Aga.
Abi ikimiz de seni sikiyor.
Ne yaşıyor?
Wow wow wow. Ahem.
Eat the L you fucker. Yemli. Ay ben kırmızıyım kız.
Arkadaşlar sohbet dünyada hiç çekirdek çitlemeyen bir maldır. Çünkü çekirdekler çitlemek için var. O yüzden arkadaşı çitleyecek. Oha, ikili zıplama var bende.
Hayır geberdin ha.
He? Bende daha yeni açıldı. Ya ne güzel ortada erik dalı oynuyorduk. Dalım kopmadı. Oha lan şurada bir tane.
Neyse lan ne oldu? Kırmızı takım kazandı ağlama. <laughs> Chat, chat.
Abi ben erkeği biliyorsun değil mi?
Ha?
Arkada siker çocuğa diyor.
A hocam çocuk pis. Çocuk bir dakika. Sen sen erkek çıktıysa bir dakika ne?
Ya bana yine geldi.
Of kokonata bak.
Aga bana geliyor.
bir ve bir atıyorum. Ve yendim. Oha.
Abi arkada bekleyeceğim.
Böyle oyundan gelmişine geçmiş. Mert Q E reklam yasak.
Çok güzel. Sen tepeye mi çıktın kardeşim?
Aga ee, bugün tam üç tane video çektim ya da dört. Bu dördüncü olabilir. Hepsini yarın yayınlayacağım.
Ay anası. Titan Blade.
Ya da bugün yayınlarım. Ee, bugün video çekmeyeceğim daha fazla.
Aga ya, Titan Blade değiştireceğim. Force Field bence daha iyi.
Ya da yarın bugün için bugün e, yarına video çekebilirim. Neyse. E, sana ne lan, biz özel konuşuyor.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Lan kabuğum içine çökmüş.
Aa, if. Aa lan bana geliyormuş top.
Gelmiş bile.
Of. Top bende kırmızı değil ki.
Top kırmızı oluyor ki sarı kırmızı oluyor.
Ya ne diyorsun lan? Sen geberdin mi?
Ben kırmızı oldum.
Sen geberdin mi?
Abi domates oldum.
Ya sen harbi geber.
Hayır ben gebermedim.
Ya gebermiş ya.
Abi sekiz Robux başlar mısın?
Kaç dakikada oldu lan?
Bilmiyorum, dur bakayım. on yedi dakika olmuş. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum.
Harbi la.
Sıkılmazsınız umarım. Ee,
Harbi boş yapa yapa geçti video zaten. Bir bok yapmadık ki.
e, Neyse özel serverdaki e, eğlencemizi görmüşsünüz. Yani neyse kapatıyorum videoyu. Bay bay. Like atmayı unutma. Sakın öldürürüm.